Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda 9.0.43 sürümüyle birlikte desteklediğimiz üretim çıkış hareketlerinde FEFO seri desteğinden bahsedeceğiz. Üretim sonu kaydı ve serbest üretim sonu kaydı ekranlarında üretim çıkışlarının FEFO mantığına göre çalışması bu güncelleme ile sağlanmış oldu. Bileşenlerin son kullanma tarihine göre FEFO mantığında küçükten büyüğe doğru sıralanıp son kullanma tarihi sona erecek ilk seri için çıkış bu uygulama ile birlikte yapılabiliyor olacaktır. Uygulamanın kullanılabilmesi için gerekli olan parametrelerden ve örnek uygulama üzerinde geliştirme ile ilgili adımlardan bahsedelim. Uygulamanın kullanılabilmesi için üretim parametreleri ekranına, üretim sekmesinde üretim çıkışlarda FEFO seri olsun şeklinde yeni bir parametre eklenmiş oldu. Bu parametrenin işaretlenmesiyle birlikte seri parametreler ekranında eğer seri girişinde kullanacak opsiyonel sahalarda son kullanma tarihi işaretli ve son kullanma tarihi bilgisi girilerek yapılan hareketler sonucu üretim çıkış hareketlerinde FEFO mantığına göre bileşenler o seriden çıkışı sağlanabiliyor olacaktır. Bir örnek fiş üzerinde göstermek gerekirse bir örnek mamul üzerinden üretim fişi oluşturalım. Bu şekilde fiş ürettiğimizde örnek olarak bir ham madde üzerinden seri bilgisi izleme ekranını açıp hangi seriden kullanıldığını görebiliriz. Örnek olarak ham madde bir bileşeni için 22 nolu seriden çıkış yapılmış. Seri izleme raporumuzda ham madde 1 için 3 Ekim ve 5 Ekim tarihinde farklı serilerden girişi olan hareketleri görüyoruz. Burada FEFO mantığına göre son kullanma tarihi en yakın olan yani 22 nolu seriden kullanım yapmış olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde diğer bir bileşen örnek olarak ham madde 4 için S4 serisinden çıkış yapıldığını görüyoruz. Yine aynı mantıkta ham madde 4 için son kullanma tarihi en yakın olan seriden çıkış yapıldığını görebilirsiniz.
Bu şekilde üretim çıkış hareketlerinde FEFO seri desteğini kullanarak üretim uygulamalarınızı çok daha esnek bir şekilde kendi iş planlarınıza uygun olarak kullanabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.